Herkese merhaba, Yemek.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir programla karşınızdayız. Yorumlarınızı okuyacağız. Bize doğan cevap hakkını kullanacağız. Değil mi Ufuk?
Evet, programımızın adı da Cevap Hakkı.
Evet, böyle bir isim koyduk. Ne kadar tutar, <laughs> nasıl karşılanır hiç bilmiyorum. Pizza nasıl yenir videosu, pizza çakallığı videosu benim en sevdiğim iki videodan birisi.
<laughs>
Çünkü ikisinde de Ufuk var ve ikisinde de Ufuk'a çok güzel cümleler kurmuşlar.
Abi ben kendi kendime bunu okumak istemiyorum. Buyur.
Tamam, ben okuyorum. Ruhat DKC diye bir arkadaş. <laughs> Ufuk abiyi doyuruyorsunuz, Allah da sizi doyursun demiş.
Yani şimdi ben buna...
Allah için bir dakika şimdi. Gerçekten bir karın doygu şeyi var mı? Tokluğu var mı?
Yani videolu yedikten sonra mı?
Videolarda. Evet.
Var tabii. Var. Yani doymazsam o videoyu çekmem. Bak buraya alta yaz.
Doğru diyorsun. <laughs> Doğru.
Doymadığım videoyu çekmem. <laughs> Flash flash flash.
Doymadım.
Doymadığım videoyu çekmem.
Tamam.
Ben hepsini yiyeyim. Yiyeyim ki can çeksin. Ben hepsini yiyeyim. Ben hepsini yiyeyim. Ben hepsini yiyeyim. Yiyeyim ki can çeksin.
Meliha Sabri Eva diye bir arkadaşımız demiş ki harika bir ekipsiniz. Çalışma ruhunuz hiç bozulmasın. Aynen tam gaz devam. Daha bir sürü tarifler, iştah açıcı ve güldürücü videolar, enteresan bilgiler bekliyoruz. Almanya Berlin'den sevgiler, saygılar demiş. Yani çok bayıldım ben bu yoruma.
Değil mi? İyi ki varsınız diye de sonuna eklemiş ha.
Aynen.
Hani desek ki ne kadar güzel yorum alabiliriz. Ne kadar güzel, bu kadar. Daha bir tık fazlası değil.
Yani yaptığın işin aslında böyle cevap şeyini alıyorsun. Onere oluyorsun bu yorumlarla.
Ben laptopa sarıldım.
<laughs> Aynen.
Vallahi laptopa sarıldım yani.
Seviyoruz Meliha. Meliha böyle yorumları seviyoruz.
Çok çok sağ ol. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz. Hemen sayfa değiştirelim.
De.
<laughs> Çünkü ana haber.
Profesyonellik aktı.
<laughs> Evet. Bir sonraki video hamburger nasıl yenir videosu. Bunun altına gelen en iyi yorumu konuşacağız. En iyi yorum demeyelim de yani çok güzel bir yorum. Hamburger nasıl yenir videosu bizim nasıl ilk videosu, farkında mısın? İnanılmaz hızlı konuştu. Flash gibi oldu. Aa neyse. Hatırlıyorsun ama değil mi? Neyse. <laughs> İlk videomuzda eğlenceliydi.
Yani güzel.
Şimdi burada bir arkadaş var. Gizem Ezgi Aydın. Son yediğin hamburgerde sos yoktu. Bu yüzden vıcık vıcık kaymadı kardeş. Burada kardeşten sana sesleniyor. Ben bu videoya nasıl geldim bilmiyorum. En son B.B. King dinliyordum demiş. Bu arkadaş Arif'in Manchester attığı golü bilmiyor.
Bence izledi. Bundan sonra ona gitti.
Yani bilmiyor. Dolayısıyla doğası en son onu bulurdu. Sonra da bize gelirdi.
Umarım Arif'in Manchester attığı golü ararken geçelim. Diğer soruya geçelim.
<laughs> Abi yani bizim videoya gelmeniz çok normal. Biz çok güzel videolar yapıyoruz yani. Açıkçası. Bir gitsin şuraya.
Reklam kokan hareketler bunlar.
<laughs> Hayır yapıyoruz yani. Yapmıyor muyuz arkadaşlar yani?
Ya yapıyor.
Yapıyoruz. Ya mesela bu videonun altında başka bir yorum gelmişti. Ne güzel şey diyordu abi. O da mesela giydirmiş bize. Yalan beyler demiş. Sosunu az koymuşsunuz. Ya bunlar hep montaj demiş. Montaj yok. Hepsini yiyor adam.
<laughs> Montajı da yedim.
Hepsini yiyor.
Ben hepsini yiyeyim. Yiyeyim ki can çeksin. Bir sonraki sorumuz elma nasıl yenir videosundan geliyor. Yine Feride'ye tabii ki her zamanki gibi.
Çok beğendim ben bu yorumu ya. Yani bak, kendi içinde hikayesi var bak.
Abi inanılmaz güzel bir yorum. <laughs> Aynen.
Hanım hanımcık bir bayandı, içinden bir yaratık çıktı.
Haklı.
Yok etti elmayı. Yok etti elmayı. Yok etmek nasıl bir fiil ya?
Ama bitirdi ya sonuna kadar onu.
En son kükreyecek falan sandıydım, tırstıydım. Ama elmayı yok etmesi gerçekten yeterince garipti. Bir de şu göz var ya.
Küçük o, büyük o.
Bırak. Küçük o büyük onu. Abi ben şeyde takılıyorum burada. Yok etti. Hani.
Abi bak şimdi biz orada hikaye şu. Feride'ye dedik ki elma böyle yenir. Şimdi Feride bilmiyordu. Feride elma böyle yenir dedik. Tamam ben böyle yerim dedi.
<laughs> Seni de öldürdü elmayı diyorsun.
Feride orada öldürdü. Yani tamam hepsini yemek oradaki mantık ama yani öldürdü.
<laughs> Yok etti fiiline ben büyük hayranım yani tebrik ediyorum.
Aynen.
Gerçekten cevap hakkımı tebrik etmekten yana kullanıyorum bu yorumu.
Şöyle bir şey var. Bunu da içimde kalmasını söylüyorum. Bizim videolara müzik koyuyoruz. Biz o müzikleri beğenenler var, beğenmeyenler var. Çoğunluk beğeniyor. Bir kullanıcımız var. Abi bizim müziklerden nefret ediyor.
Neden?
Bilmiyorum.
Ha tamam, hatırlıyorum o konuyu. Bir yorum.
Her videonun altına müzik çok fena. Bak yine müzik koymuşlar.
<laughs> Alsana bir gün yorumda bu cevap hakkı serisinde alalım arkadaşı.
Sizi seviyorum ama müzik ne? <laughs> Alacağım. Bir sonraki bölümde alacağım ya.
Ona da bir cevap hakkı.
Aynen. Pizza çakallı.
Geçelim.
Bize büyük küfür geldi.
Abi ama yani çakallığı öğren. Ben her gün bunu yapıyorum ya da işte bunu başınıza silah dayamıyoruz arkadaş. Ben küfür yedim ya. Hani yorumlarda küfür yedim yani.
Ya, küfür yedik yani.
Bencilliğim kaldı, ne pislikliğim kaldı. Vallahi o kadar kötü insan değilim. Tam kötüyüm ama o kadar değilim ya. Cevap hakkım budur. Yaz.
Ama yorumu okumam lazım.
Yani neyse evet.
Bir dilim pizza kazanmak uğruna bir arkadaş kaybetmeye değer mi?
<laughs>
Ha. Hain dombili. <laughs> Yani dombili kısmına burada şey. Bu adamın neresi dombili?
Ya var tamam biraz göbekliyim falan.
<laughs> Bu adamın neresi dombili ya?
Ayıptır ya. Ay bak.
Gömmek için gömmüş. Baklava nasıl yenir? Yine Feride. Yine Feride'nin hayranlarının toplandığı.
Ya bir dakika şimdi <coughs> bu yorumu böyle bir.
Aynen.
Bazen sadece baklava olmak istersin.
Yani bence Feride'ye gelmiş kendini anlatabilen tek yorum.
Ya abi bence bir şey söyleyeyim mi? YouTube'un en güzel yorumu. Bazen sadece baklava olmak istersin.
Bir baklava nasıl yenir videosuna kesit koyalım buraya bence.
Abi bir şey söyleyeceğim. Emin misin baklava? Şuradan geçecek birazdan. Hala emin misin ya baklava olmak istediğine? Yer.
Yani.
<laughs> Tamam.
Muzlu çikolatalı tost. Yani bu videoyu çok yakında çektik. Artık tarif <laughs> videolarımızda insanlara, yani izleyicilerimize şey diyoruz. İki tane önerimiz var. Bu tariflerden birisini siz seçin ve biz haftaya bu kanalda yapacağız diyoruz. Yapıyoruz da. Ve bir hata ettiğimizi düşünüyorum ben. <laughs> Tamam. Ya da YouTube'un bug'ını bulduk.
It's the one and only D-O Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D.R.E.
Rokoko mu yapalım, diğerini mi yapalım dedik. Ve inanır mısın, bir gecede 350 yorum geldi ve sadece Rokoko yazıyor insanlar. Başka hiçbir şey yazmıyorlar.
<laughs> Ben ilk akşam baktığımda işte gece video yayınladıktan sonra gece girip internete baktığımda böyle şey dedim, ne oluyor? Hani bir şey var, bir sıkıntı var, bir hata var burada.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Sonra sabah
Elini şöyle yap. Sen böyle yaptıkça yazı böyle çıksın.
Rokoko.
Çok saçma oldu.
<laughs> Geç diyelim.
<laughs> Tamam. Videoyu bitirelim o zaman. Moda giriyoruz. 3, 2, 1, mod. Bir cevap hakkı videosunun da sonuna geldik. Bu videoda biraz stüdyoda olduğumuzdan kaynaklı ana haber modundayız. Sesimi böyle değiştirerek kullanıyorum. Hayatımda böyle bir sesimin olduğunu hiç fark etmemiştim.
Ya sus! Allah arkadaşlar gaza geldi, aldırmayın. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bu yorumlar devam etsin, bu programı beğenilsin istiyorsanız aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Bize cevap hakkı bırakmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Gaza gelme.
Hoşçakalın.
Gaza gelme. Gelme. <laughs>